Somali ile ilgili pembe tablolar çizmeye gayret etti ama şu basit soruların cevabını duyamadık. Bu Somali'ye deniz kuvveti göndermekteki asıl amacımız nedir? Katlandığımız maliyetler nedir? Ve silahlı kuvvetlerimizin orada atıldığı tehlikeler nelerdir? Bunları somut olarak duymak isterdik ama duyamadık. Sayın Başkan, bir Büyükelçiler kararnamesi yayımlandı ve Kıbrıs'ta Sayın Genel Başkanımızı karşılamama cüretini gösteren Metin Feyzioğlu bu kez Prag'a büyükelçi olarak gönderildi. Tabii Prag'a bir önceki büyükelçi Egemen Bağış biliyorsunuz Zarrab'dan milyonlarca dolar rüşvet almakla suçlanmış birisiydi ve buradaki oylarla aklandı. Yani yargılanma sonucunda aklanmadı. Acaba siyasi iktidar
Sayın Emir, lütfen tamamlayın.
niye Prag'a böyle gözden çıkardıklarını gönderiyorlar? Metin Feyzioğlu hangi başarısı ile büyükelçi yapıldı? Kıbrıs bu kadar önemsiz miydi? Metin Feyzioğlu bu U dönüşünü yapmasının karşılığını, yani anayasa değişikliğine il il gezip karşı çıkmıştı. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın böylesine ödüllendirmesi bu U dönüşüyle gerçekleşmişse Metin Feyzioğlu'nu daha nerelere kadar taşıyacaksınız? Tabii bir de çok daha önemlisi, bakınız Halil Falyalı ile, yani bir kara para aklayıcısı, uyuşturucu taciri ile şirket kurmuş, ortaklık yapmış birisini, yani Yasin Ekrem Serim'i de Kıbrıs'a büyükelçi yapıyorsunuz. Dolayısıyla bakın bunların hesabını vereceksiniz. Koca Türkiye Cumhuriyeti'ni ne hale düşürdünüz? Uyuşturucu tacirinin ortağını bakan yardımcısı yapıyorsunuz. Sonrasında Kıbrıs'a büyükelçi yapıyorsunuz. U dönüşü yapmış birini Kıbrıs'a büyükelçi yaptıktan
Sayın Emir, teşekkür ediyorum. Sayın Şahin Usta, buyurun. Değerli milletvekilleri, müsaade buyurun.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum.
Sayın Şahin Usta, buyurun.
Bu iddiaların hepsinin doğru olmadığını çok iyi biliyorlar. Bakan yardımcımız daha önce burada da aynı konuyla ilgili, mevzuyla ilgili açıklamalarını yaptı. Bu iddiaların doğru olmadığını, evet ben de söyledim tekrar. Buraya görevli olarak geldiğinde de aynı iddiaları dile getirdiniz, komisyonda da dile getirdiniz. Bunların hiçbirinin doğru olmadığını, hiçbir ortaklık olmadığını söylediler. Kimin nereye nasıl büyükelçilik yaptığını eski Türkiye'deki gibi zannediyorlar. U dönüşü yaptı diye Metin Feyzioğlu'nu bir büyükelçilik yapamaz diye iddiada bulunuyorlar. Çok ayıp bir itham bu. İnsanların, büyükelçilerin hangi partiden olduğuna bakmıyoruz. Bu ülkeye hizmet edecek ehliyetli ve liyakatlı büyükelçiler atanıyor. Namık Tan az önce konuşmasını yaptı. Sorun kendisine, çok da iyi bilir. Ama insanlar hakkında böyle konuşmaya kimsenin cüret etmemesi gerekir. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Büyükelçimiz Türkiye.
Peki, teşekkür ederim. Sayın Emir, buyurun.
Cumhurbaşkanının hiçbir liyakat esası göstermeden tamamen siyasi saiklerle ve kendisine biat edenleri büyükelçi yaptığını ve kariyerden gelenlerin önünün kesildiğini, mesleki kariyer ve liyakati olmayanlar büyükelçi yapıldığını ve bunun da AKP döneminde başladığını belirtmiş olayım. Bizim işaret ettiğimiz Cumhuriyet'in çok köklü bir dışişleri geleneği vardı. Büyükelçiler liyakatli atanırdı, meslekten gelirdi. Olması gereken de oydu. Ne Egemen Bağış'ın, ne Yasin Ekrem Serim'in, ne de Metin Feyzioğlu'nun böyle bir geçmişi yok. Bir özellikleri var, saraya biat etmeleridir.
Sayın Şahin Usta buyurun. Sayın Şahin Usta'nın sesini açalım.
Teşekkür ederim. Uzatmak istemiyorum ama bu zihniyet demek ki Namık'tan CHP'li olduğu için büyükelçi olmuş demeye getiriyor. Teşekkür ederim.
O eskiden oldu.
Peki. Teşekkür ediyorum.